İzmir'in Eşref Paşası'ndanım. Adres soracaksın herhalde, ha? Gel, arabam şurada. Yarın değiştireceğim arabayı, yeni alacağım. Bu üçüncü arabam. Yürü lan, Galat! Nerelisin hemşerim? Falan döken. Falan döken ha? Sağlam yermiş. Burada arkadaşlar var. Anasını avradın ulan, yürüsene ulan, yürüsene! Bunlar var ya, edersin adamın yüzüne bakar geçer. Türkçe anlamaz ki hıyar et edebildiğin kadar küfrü rahatlarsın. Geçen bir şey oldu yine. Böyle çıktım ana avrat. Herif dönüp bana mı dedin demez mi? Yok dedim tabii! Adam hem cinsine küfreder mi? Ve bak işte burası. Yakup'un yeri burası. Eyvallah sağ ol. Mahmut! Kardeşim! Ya işte böyle, yatacak yer ve de iş bulmam lazım. Bak amcaoğlu, yukarıda bir yer var. Alörferle ha! Bir süre orada idare edersin. E, yaksana! Yalnız bizim patron ara sıra birilerini getirir, anlarsın ya! Sana aşığım! Bak yaşında geçiyor! Gel şu yapalım, bir şey olursa aldırırız! evde kaldım, evde Bugünleri arayacaksın ot gibi yaşıyorsun Marklar da seni kurtaramaz anam <gülüyor> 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 Kızma beobachte hier auf işte canı çekiyor Millete sataşacağına karısını getirsin memleketten! Salak. <laughs> Doğru söylemiş adam. Evde kaldık da ondan sinirlisin. Sen sinirli değilsin ya ona bak. Bak bu da bir Almanla evlenip yırtacak diyor ya. Beğenemedin mi? Senin gibi her gün biriyle çıkmıyorum ya. Kızım ben kendi hayatımı yaşıyorum. Senin gibi prens beklemiyor. Hem bu evde prens filan seni bulamaz. Kalın kafana iyice sok bunu. Bulamazsa bulamasın sana ne? <laughs> Oğlum afilli, adam olmayacaksın sen! Bak şu talata, şu karı kız için yaptığın krank ne zaman bitecek ha? Daha iki gün var fala! cumartesiyi de ekle, e pazarı yolda geçer! Hadi istersen sen de gel fala! Yok gelemem! Ulan afilli, ortalıkta limon bırakmamışsın! Yeter yakışıklı oldun hadi! İçin kuracak fala! Bıkmadım bulgur yemekten! Bana bak, ben senin gibi başı bozuk değilim. Ben de sekiz çocuk var, anladın mı? Eyvallah, eyvallah. Gel sana bulgur pilavı yedireyim. Gel lan, lan nereye git? Hadi çöz. İyi, güzel kız burada. Eğlenceli. <laughs> <laughs> ee, sen? Aa, iyi iyi, dobre çok iyi. İyi. Kazım bu Kim bu kız? Ama bir arkadaş işte. Başlarım senin arkadaşından. Hüş more, bak bak bebeğim bir bak, dakika. Evet, bak. <gülüyor> <gülüyor> Kusura bakma anlarsın ya. Bitti şu. Tövbe tövbe! Lan, şey bak ya! <gülme> <gülme> Lan, Allahsız kitapsızlar! erkekleriniz kim bu çıktı lan ha? Geç şöyle! <laughs> tavlarla ha? Boğarım lan seni, Allah canım olsun! <laughs> Boğarım, öldürürüm ha! Geç şöyle! Geç şöyle! Geç şöyle! Saklan çıkarma, öldürürüm ha! Ne olmuş? Kaçak işçi galiba! Gece yarısı ne bu gürültü lan? Polizei. Guten Abend, sind Sie Frau kaygısız? Ist da jemand? Ja, ja. Vallahi kaza moment, oldu. Moment. Was ist los? Darf ich Ihren Pass haben? Tesadüf insanınmanda sert poz istiyor senin sözün. Afedersiniz. Şimdi çıkartma gönderirim. Prosus var zavet, bir Şu kaçak işçiler yüzünden başımız belaya girecek. Hem kaçak gelirler hem olay çıkarırlar. Hadi hadi git de yatalım biz de artık. Sabah erken kalkacağız. Şey. Hadi artık.